Hamınıza salam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Ama Minecraft oynamayacak. Oynayacak ama böyle bir şey oynayacak. Minecraft'ta gizli kodlar. Birazdan göstereceğim. Gizli kodlar. Gizli kodlar diye için gizli yok. Yani kodlar. Böyle bir kodlar. İndi. Birinci kodumuz görünmez blok. Yani bariyer. Hayır. Niye çıkıyordu Flash koyuyor. Şimdi göz diye şu. Yazılır Sonra yazılır. Öz adımızı yazacağım. Yazdım ben Steve yazarak bir göz adımı. <laughs> Hiç adımı koymam. Şu ona Ay severim. <laughs> bir eli flash gibi. Öz adımızı koyuyoruz. Ben öz adımı yazıyorum. Sonra Minecraft yazdığımız koyuyoruz ah, on da onu da diyeyim. Sonra buraya yazırıq. Bar ri er bar bar ri bak -er. burada da yazılıb. Yuxarıda baxın burada. I er İstədiyiniz qədər, məsələn, mən 64 yazacağım ama yaxın yazmayayım, böyle 30 ruh 64. Bir bastım kimi geldi. Bunu böyle e, Game Mode Game Mode'da görebilirsin ama Game Mode Survival e, Survival'da görebilirsiniz. Siz, siz bir tane göstereyim mesela. Bunları böyle koymuşum. Ha. Bunu keçem bir <laughs> ama hiç işte ne yapıp bana bildi. özüm Game Mode Survival'da koyarım. Ha bir de e, size Game of Survival-ı burada qoymaq da göstərim. Yazırsınız bura. Game Model Sur Vivo. Bunu bilməyən yoxdur, yəqin ki, bunu bilməyən yoxdur. Görünüşü görünmür. Görünmür, mə keçəndə keçə bilmərəm. Bu çaca heç dostlarınız bununla trollləyə bilərsiniz. Heç <laughs> nə görünmür. Şimdi bariyeri ben burada koyandı yine görürsem bir bakın. Abi sine tıkla. Diyorum bir yan blok. Abi tıkla nakıl Böyle. Böyle mi? Çok güzeldi. Mesela parkurladı zaten. Edmey. Nakıl var. var? Ben, bak yedemir. Ama geçen idi bence. Ben bunu çok seviyorum. Hoppam. Hoppam. <laughs> Ay çüştü. Yine bir game mod özümüzü. Şöyle model. Kreativi. Sıra. Kreativi. Hıh. Ee, <laughs> i̇kinci kodumuz normal dünyaya Ender Dragon gönderici. Bu da çok hoşlandı. Gelirik bir flash. Ya flash yazılan hiç bir kod edemezsiniz. Yazırız Ender. Bak bu işareye koyup Dragon. Dragon yazılı. Ve direkt geldi ama neyse ki gelmiş. Xalisa gedir. Bax bu dəfə getmədin. Bu dəfə Abi, partlatma. Yox başlan. Mən bunu burada saxlayardım. Amma yax, gətsin, gətsin. E bununla belə də istədiyiniz zonuları gətirə bilərsiniz. Amma üçüncü kodumuz kom eh komut blou gətirmək. Komut blou. Flaş yenə qoyuruq. Yi və öz adamımız. Bu addımımızı yenə yazırıq. Amma komut bloq yazmırıq. Hamsını ingiliscə. C O M M A N T. E, sonra yenə boş araya qoyub bloq. Baxın, işte, hər şey var. Hər komut bloğu var. Amma biz başqa normal komut bloğu. Bloçik. Hazım kimi bir dənə alıram. Bununla belə istədiyimizi eləyə bilərik. Məsələn, yazırıq bura. şun Ay şahsen böyle bir şey diyebilirsin Yeni Savaş bu şun mu bura yazıp gelip Iron, Iron yazıp bu işareti koyup ay golem yazıp bura gelip bu işareti üç defa koyup böyle gelip bunu eredikten sonra düğme alacağız. Düğme hem düğme. Eğli konuşuna koyduğumuzda sonra buna bastığımızda aynı İran kalem gelir. <laughs> Bana göre çok maraklıydı böyle bu. Bana göre bu da maraklıydı. <laughs> bununla birlikte ayrı kalemi ordusu ile Ama bu sizin olur. Yani bu, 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 biz buna vurduğumuzda bu bize saldırır. Survival'da. Yani bunu normal Iron golemi demir neylerinde daha da şey olur. Bizim olur. Ama bu bizim olur. Biz buna survival'da vursam bize saldırır. Size göstereyim. Gele bir <laughs> oradan yazmak da istemem. Ama bu monter sonra eşyalarımızın olması gelecek. Hayatta kalmayı da değil. Şimdi vurma ama buna ya evimize gel. Katın. Katın gelir. Öz ee, bari yeri özümüze dönelim. Görün bu ne kadar ağırlıdır. Aa çok bu. Bilir. Bu görünmez blokları görür. Gelme. Onu doğru Gelme. Özümüzü bir ağırlıyor. Bismillah. Şimdi yani burada gelenmez gö sandım. Gelenmez buraya. <laughs> Ya buradan biz de uyarıyız. Git. Bir göz, <laughs> yalnız yalnız yalnız. Ne oldu ya? Biz bize din test dördüncü kodumuzu göstereceğim. Bir yapacağız buraya atayım bir yaz değil mi? Siz buraları kesin. Ay, ne olmuyor? Flash koymadan ne oldu? Bu e, A, t, i, u, e. Çok yokum he. Oy bismillah. Doğru kodumuz. Gösterdim. Ama bir gılımız aldık. Mesela nedir aşk olası aldık. Buna kitap büyüsü almadan, büyülü kitabı almadan bunu basabilir. Mesela ee, ateş boyutu. Eylemek Yazırıq. En flash group en in, in the hand. Yani belirleyelim TV özel olacak. Fide aspekt. E eh, yok. Fide bundan protektin. Protektin yazdık. Protect. Protect. ne? Yəqin səhv Veya ki büyü basmışam. Onda başka bir obi büyü eləyik. Fili aspekt Yəqin aspekt. Dediğimizde iyi olmalı. Niye? Olurdu. Ben de olurdu. Gege, nasıl yazmış birinci. Bunu olmalı. KV Fire Protect yok. Lazım. Fire. Hayır, Ene Fire. Ya, bu bunu elleyemedi ama olurdu. Başka diğerini gösteririm, başka bir şey gösteririm gösteririz hemen bir yerde. Bu 5. kodumuz. 5'te 4 tane kod. Birincisi ben ne yazmış ama hedefe eşya şey bulmamış. Yaygın birinci saf olur. Yani onu görmüyor. On, on. İndi size göstereceğim.

bir şey gelesek. Böyle bir şey olur mu? Yok. Olur. Ben yani bunu ben yedim de sabah edeyim. Böyle bir şey olmursa, böyle bir şey gerek. Gibi. Sumu. İstediğim... Ay ben gibi sumu ne yazdım. İstediğimiz şey gönderebiliriz. Yani o Minecraft'taki şeyler. Mesela Aslan da. Pardon. Elirem. Ya, ya, ya buradan Yoksa <laughs> ...karanlık bizi hiç ne de görmez. Yaştan da bir yer, ha. Bitti. Aa, bakmadan bir tane köye gelmiş. <laughs> Şansa bak. <var. gülüyor> Bizim golemimiz. Bir şey Diğer kodumuz evet. ee, İngiliz kodumuz böyle bir şey. Bir onu? Biz burası. Damage yazdığımızda. TV adında özel bir yazılımda buraya min yazılımda ee, bir direk bize bir şey olasın olmaz Umar. çünkü sakın ama ki Hı.

sıfır yazdım ama gördüm ama de yanlış oldu sıfır da buraya yazdım ama görürsünüz görürsün sana yazılır ondan başka yeni göster zaman ama ondan başka böyle bir şey de var. Peki Nasıl polisciğim bu Burada doğru. Ha indi. daha başka bunu ham bir C I L L yazdınız da belirli. B'ye bastığımızda gördüğünüz gibi böyle bir şey olur. Yani kuşmanından başka beyaz köy göster. Burada biz damar G yazdık. Damar G yazdığımızda T'ye yazdığımızda mesela bu 10 yazdık. Bizim zanımız dondu direkt bela oldu. Ha? başka bir şey. Yani biz ara bin yazsak direkt gelir. Yani. Bak. Tamam. TV. Min. 100. 100 yazsın. Min yazmam. Ama gördüğün <laughs> gibi ne oldu? Şimdi size bir <laughs> şey <laughs> göstereyim. Biz özümüzü Gel memo Game on Sırayı Hemen Flash yazmadım Kame Mode Sırayı Sırayı A, B, V Yazdık Yazdı. Şimdi önümüze Görünmez bloklar Böyle böyle Ay Bam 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 Pam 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 Bir de videomuz blokla ev grubu dostlarınızı trolleyabilirsiniz Kayı kayı <laughs> Bom Pam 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 Bom bom bom. Bom bom bom. Olacak bir şey Bom bom bom. Bom bom bom. Biraz bom surv bom. Bir de survive survive Çok teşekkür seni. Bununla bir ev bulduğumuzda. Ev bulduk. Bakın bir koyayım. Buraya kapı koyayım. Buraya bir kapı koyuyor. Yani bir de bunu elimizin tıkılığını sonra görmüyoruz. Survival'a keştiğimizde Megami Mode Sonra Su V Yazdı Yalnız bunu aldığımız bir Mesela ben de gitmeye çalışırı Gitmemek Gafiyas belirtti bu. Adam bunu getir. Geçen bir sonra kapı açıp getir, getirebilir. Ha, yeni geçen bir. Yeni yine geçen bir. Son keşeydi. Öz burada kalın. Artık da burada kaldım. <laughs> Dostlar çok ol, çok olmak istemiyorum. Sağ olun. Gözünüze yakışı bakın. Like, kanalıma abone olun ve like atın. Sağ olun.